Şimdi olayın tarihsel süreci vardır. Burası Mezopotamya toprakları. Binlerce yıl burada Kürt halkı ve Zaza halkı yaşamış bir toplum burası binlerce. Malazgirt'ten sonra Orta Asya'dan akınlarla Türk kardeşlerimiz, Türk arkadaşlarımız gelip bu topraklarda yer edindiler, değil mi? Tarih de bunu söylüyor. Ben tek söylemiyorum. Ve belli bir zamandan sonra Osmanlı'nın son dönemlerinde artık böyle Kürtlere karşı, bölgedeki insanlara karşı bir tahammülsüzlük politikası ile bir dejenerasyon, bir yok etme politikası gerçekleştirdi. Ta ki 1980'lere kadar, 80'lerde en son noktasına geldi. Diyarbakır cezaevi Amed zindanında birçok insanlar yakılarak öldürüldü, birçok insanlar zulme uğradı. Ondan sonra halk bir isyan, bir patlama bir şeyine girdi. Kontrolsüz bir şekilde, bazen bazı yerlerde kontrolü bir şekilde. Ondan sonra bir takım çatışmalar meydana geldi, huzursuzluklar meydana çıktı, bir kaoslar meydana çıktı. Bazı hak talepleri isteği doğrultusunda bir takım mücadeleler başladı. O mücadelelerle bir askeri çatışma süreci başladı. Tabii askeri çatışma süreci başarılı olamadı. Ne Kürt halkı tarafı ne Türk halkı tarafında hiçbir çözüm üretilemedi. Ve zamanla bir takım durmalar oldu. Barış süreçleri başladı. Bazı barış süreçleri koptu, toparlandı. En son bu sürece geldik. Bu süreçte neden bu kadar hızlı gelişti barış süreci? Şu an Orta Doğu yangın yeridir. Şu an Orta Doğu'da Suriye hiçsizdir. Irak hiçsizdir. İsrail'in Yahudi koridor, Davut koridoru ile Kuzey Suriye bir koridor oluşturup böyle Kürtlerle bir ittifak yapma projesi var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu birçok devlet yetkilileri de biliyor. Kürtler bunu tercih etmedi. Kürtler dediler ki biz İsrail'le Davut koridorunu oluşturup İsrail'le bir olup Türkiye'ye biz düşmanlık yapmak istemiyoruz. Bu konuda adımlar atıldı, açıklamalar da yapıldı, demeçler de yapıldı. Türkiye devleti de hükümet de dedi ki evet, dedi Kürtler İsrail'le birlik olmayacak, ittifak olmayacak ve biz Kürtlerle bir birlik beraberlik içerisinde Orta Doğu bir şekillendirelim.
PYD ile, YPG ile, İran, PJK ile, PKK ile hep birlikte bir konsorsiyum oluştursun, bir barış süreci başlasın, silahlar bırakılsın, istediğimizi Orta Doğu'da yapalım. Adımlar biraz atılıyor ama ben ciddi görmüyorum bu adımları. Adımların biraz daha ciddi atılması lazım. Çünkü bizim gerçekten biz barış istiyoruz. Biz Diyarbakır halkı olarak kesinlikle kan ve gözyaşı istemiyoruz. Yani bizim memleketimizin kan bombaları altında, füzeler altında olmasını istemiyoruz. Barış yapılması istiyoruz. Bunun yanında cezaevindeki tutuklarımız çoktur. 50 bine yakın, 60 bine yakın siyasi tutuklarımız vardır. 20 sene, 30 sene boyunca cezaevlerinde, yani 30 sene boyunca cezaevlerinde artık hastalıklı derecesine gelmişler. Çünkü beden, vücut belli bir zamandan sonra dayanamıyor. Onları da çıkarması lazım. Onları da evlerine dönsün. Toplumun içinde artık yerlerini bulsunlar. Biz bunu istiyoruz, bunu talep ediyoruz. Şu an bizim Diyarbakır bölgesinde DEM Parti %80, %75 civarında bir oy alan bir partimiz vardır. Şu an bizi siyasi koridorda temsil ettiği için görüşmeleri yapıyor. Yani Tuncer Bakırhan olsun, Sayın Ahmet Türk olsun, rahmetli Sırrı Süreyya Önder olsun, bunlar devletin üst makamlarında gidip geliyorlardı, konuşuyorlardı. Şu an hala gidip geliyorlar, konuşuyorlar. Bakalım onlar ne açıklama yapacak. Biz onların açıklamasına bakacağız. Çünkü onlar bizi temsil ediyor. Onlar bizden daha duyarlı olması lazım, daha hassas olması lazım. Kesinlikle adım atılması lazım. Tutukluların çıkması lazım. Yani bu şunu yaptı, bu bunu yaptı, bu bunu yaptı değil. Bütün tutukların çıkması lazım. Kesinlikle. Yürümese burası cehennem olur. Bu bölge biraz daha cehennem olur. Çok büyük çatışmalar çıktı, Allah etmesin. Biz istemiyoruz çatışmanın çıkmasını. Biz bu toprakların Suriye'deki ve Gazze'deki gibi böyle kaosun olduğu, ateşlerin yandığı, bombaların yağdığı bir yer istemiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi insanlar kendi sosyal hayatında güzel bir ortam oluşturmuş, güzel bir yaşam konsepti var, güzel bir yaşam tarzları var. Bunun bozulmasını istemiyoruz. Yani insanları da zorlamasınlar. Hani insanları zorlamasınlar, güzel bir şekilde barış koridorundan yürüsünler, gitsinler yani. Biz bunu istiyoruz.
Barış güzel bir şey, kutsaldır barış. İki kardeşin arasında olması çok güzel bir şey. Ama ben samimi görmüyorum. Gerekli adımlar yani daha atılmamış. Ben bir vatandaş olarak bir şey görmüyorum. Ama barış gerekiyor. Yani bir insanın annesinin sütü kadar barış kutsaldır. Umarım samimi olurlar. Yani bir an önce bu barışı sağlarlar. Güzel bir Türkiye olur yani. Ama yani ben bir şey daha göremiyorum. Şimdi yargı paketi <laughs> bana göre ben bir şey görmüyorum. Yani boş bir paket görüyorum. Çünkü yani gerçekten ihtiyacı olan insanlar için bu yargı paketi olması gerekiyordu. Yani bir şey göremiyorum. Bana şimdilik hiçbir şey samimi gelmiyor. Bence insanları daha iyi şeye davet ediyorum. Yani bunu hızlı ve samimi bir şekilde üstünde çalışmaları gereken. Yani vakit dardır. Yani vakit de yani bu ülkede şöyle bir şey var. Barıştan daha güzel bir şey yok. Yani insanların ölmemesi lazım. İnsanlar bugün ana dili için veya Kürtçe için ne bileyim fikrinden dolayı cezaevlere girmemeli. Yani bugün yani ABC parti farkı binlerce mesela bugün siyasetçi cezaevlerde yani kendi ana dili için veya bir dergi veya bir kitap. Yani bunlar yani bugünkü şartlarda bana göre yani olmamalı. Barış yani daha samimi bir şey olmalı ve aciliyettir. Türkiye için aciliyettir. Çünkü Türkiye'nin bütün ana şeyleri bugün barışa gidiyor. Yani yolu barışa gidiyor. Çünkü ekonomi desen, başka şeyler desen hepsi barışa bağlıdır. Eğer bugün barış olsa ekonomi de olur, refah da olur. İnsanlar daha iyi bir şekilde yaşayabilir. Yani bence samimi olmaları gerekir. Taraflar samimi olmaları gerekir. Ben bir şey bir vatandaş olarak göremiyorum. Valla şöyle bir şey var. Bugün zaten barışın gelme sebebi bugün Orta Doğu'da olan süreci Türkiye net görüyor. Yani Orta Doğu'da olan biten şeyler görüyor. Yani artık bazı şeyler kapıya dayanmış. Yani barış olmak zorundadır. Olması gerekiyor yani. Çünkü gidişat Orta Doğu'da iyi değil yani. Eğer bugün sen kendi evin içinde barış sağlamasan başkalarının gidip de evinde, şehrinde veya köyünde barışı sağlayamazsın. İlk önce bana göre Türkiye'de bunu yapabilir. Bugün hükümetin eli güçlüdür. Hükümetin eli güçlüdür. Barışı sağlayabilir. Bazı taraflar belki istemeyebilir. Onlar da niye istemiyor biliyorsun. Şimdi şöyle bir şey var. Bugün kanla ve gözyaşıyla beslenen bir kesim var. Bunu tabii ki kabul etmez. Yani ben de olsam kabul etmem ama barış gibi kutsal bir şey yok. Bana göre hükümet yani bir takım şeyleri bir kenara bırakıp bu barışı hızlı bir şekilde sağlanmalı yani. Vakit gelmiş yani belki bir daha böyle bir şans gelmez yani. Yani düşüncem budur.
Barış sürecinin oluşturulabilmesi için her şeyden evvel her iki tarafta da komisyon kurulması lazım. Ondan sonra bir de hakem, garantör ülke olacak. Yani benim, senin gibi adamlar değil. Ülke olacak yani. Güçlü, süper ülkeler. Bunlar da komisyonda olacaklar. Bunların da yaptırım gücü olacak. Şimdi bunlar da talepler nelerdir? Her iki tarafında. Gerek Türklerin olsun, gerek Kürtlerin olsun veyahut da diğer halklar olsun. Çerkezi, bilmem Lazı, ne Alevisi olsun, şey olsun. Bunlar hepsi komisyonda toplanması lazım. Ortak, tarafsız bir masa kurulması. Ondan sonra garantör ülkelerin nezdinde bu talepleri neyse oturtulur, şey yapılır. Ondan sonra barış süreci başlar. Yani bu şekilde gizli kapılar ardında yapılması senli, benli veyahut da bir Ahmet'in, Mehmet'in devreye girmesiyle barış süreci başarıya ulaşamaz. Mümkün değildir yani. Vallahi hani gönül arzu eder ki başarılı bir şekilde sonuçlansın ama ben ümitli değilim yani karamsarım bu konuda. Türkiye gibi bir ülkede. Yani ne hukuk kalmış, ne adalet kalmış, ne insanlık kalmış, ne yönetim kalmış, hiçbir şey kalmamış. Ya olmazsa yine aynı şekilde eylemler devam edecek, adaletsizlik devam edecek, hukuksuzluk devam edecek, özgürlükler kısıtlanacak.
Eğitim hakkı kısıtlanacak. İnsanca yaşam hakkı engellenecek. Şimdi bunlar kısıtlandıktan sonra özgürlük, yaşam insanların doğal bir şeyidir, parçasıdır yani. Özgür olmadan yaşayamaz. Mümkün değil. Yani şimdi gerek hukuki anlamda olsun, siyasi anlamda olsun, ekonomik anlamda olsun, bu adımlarda da adım atması lazım bu konularda da. Sadece dil tek değildir. Ekonomik olsun, sosyal olsun, kültürel olsun, yaşam hakkının tanınması lazım. Yani adaletsizliğin kaldırılması lazım. Şimdi Türkiye'de belirli bir sermaye grubu vardır. Türkiye'nin gelirini bunlar şey yapıyor, kapıyor. Diğer zavallı vatandaş ne yapacak? Bir asgari ücret 20-24 bin lira para şey yapıyor. Paranın da değeri kalmamıştır. Bir 200 dolarla 200 TL ile bir yarım kilo et alamıyorsun. 200 avroyla en azından 20 kilo et alıyorsun. <laughs> Yani aradaki fark budur. <laughs>
İnandırıcı gelmiyor bu barış süreci bize. Çünkü daha önce de yaşadık bunu. Yaşadığımız için ben güvenmiyorum. Bu sisteme güvenmiyorum. Çünkü hukuk olmayan bir yerde barış da olmaz. Çünkü hukuk yok. Bu sistemde hukuk olmadığı için de barışın da bir geleceği olmaz. Böyledir bu işler. Yani kötü bir tablo bekler. Karışıklık olur da farklı şeyler olur. Şimdi belli bir güçlü de belli bir gözlemlerle bakarlar. Ona karşı da belli bir şeyler bulunur. Ona göre tavırlar belirlenir. Barış, hukuk olmadığı yerde barış da olmaz. Ne demokrasi var, ne hukuk var. Yani bir tek tarafın hukukuyla bu süreç yürümez. Tek taraflı hukuk olduğu sürece çözüm de gelmez bu.
Onu iyi bilin. Ben güvenmiyorum bu hükümete. Çünkü ezelden beri yani yok. Güven yok ki güvenesin. Hangi şeyine güvenelim? Bir kayyumuna güvenelim. Yani çok şeyler var. Her türlü şey, yani bu bölgemizde yapılan yani şey diyor halk, neyi diyorlar? Seçilmiş, halk seçmiş, o seçilmiş insanı devlet memuru atıyor. Yani yok böyle, bu şeydir ha. Halka karşı olan büyük bir saygısızlık var. Yani bu saygısızlık olduğu sürece güven de olmaz buna. Bu böyledir.
Valla barışı şöyle ben bir halk olarak bakıyorum. Ben diyorum ki biraz daha ciddi olmalı. Ciddi olması gerekir. İnsanlar komisyonlar kurmalıdır. Diyarbakır'da, Mardin'de, Şırnak'ta insanlar çok kayıp insanlar var. Ondan sonra yani diyorum ya böyle ciddi olmalı ki her insan böyle bakıp da bu ciddi bir şeydir. Hep gizlice barış olmaz ki ya. Yani kapının arkasında olup sözden barış olmaz. Komisyonlar çok önemlidir. Her şey doğuda işte her şehirde komisyonlar, işte konferanslar hem halktan hem sokaktaki insanlardan yani gelip böyle konuşup da insanlar ciddi yani bir anlasın ki bu iş ciddidir. Yani ben şu anda ciddi de fazla görmüyorum. Ya olması lazım. Yani artık huzur gelmesi lazım. Yani yeter ha. 100 yıldır mesela insanlar hep böyle cezaevlerde ölüyor, kalkıyor, gidiyor. Yani bu sonu nereye gidiyor? Hiçbir yere. Hep bize her şeyi kaybettiriyor. Bu ekonomidir. Ondan sonra diyelim bugün bu güzel bir barış olsa inan Türkiye her şey güzel olurdu. Her şey yani ha. Bakıyorsun her gün bir yerde savaş olduğu yerde de huzur şey olmaz. Yani ekonomisi iyi olmaz. İşte sıkıntılar sürekli büyür. Ben diyorum ki bunu tam zamanıdır artık gerçek olması lazım ha.
Bu süreci ben ülke bakımında çok yararlı görüyorum. Ülke çok Yani maddi, manevi zararlar gördü. İnsanlar bu taraftan da o taraftan da çok canlar gitti. Başka canların gitmesini katiyetle istemiyoruz. Ve bu barışın yani sonuca ulaşması için gerçekten mevcut siyasilerin hepsi adım atması lazım. Eğer ülkenin bütünlüğü için bu öneriyi getirmişlerse kardeş gibi hepimiz aynı şartlarda eşit olmamız gerekir. Yargıda da olması gerekir. Yargının ötesinde anayasaya da girmesi gereken konular vardır. Yani bunlar olmasa olmaz. Yargı ve anayasal güvence olmadığı takdirde bu barış mümkünatı yoktur. 70-80 yıldır biz ülke olarak dışarıdan yönetiliyoruz. Dışarıdan yönetiliyoruz. Bağımsız olabilmemiz için bu barışın olması lazım. Bağımsız bir Türkiye olması için bu barışın, bu kardeşliğin olması gerekir.
Pratiğini görmeyene kadar hiç yorum yapmak yok. Pratiğini göreceğiz. Varsa var deriz. Yoksa yoktur zaten. Şu an pratiği yok. Yani barış süreciyle ilgili şu anda atılmış hiçbir somut adım yok. Yani ortada somut bir şey yokken barışın ismi olur mu? Var mı öyle? Yok.
Valla bu süreci eğer doğru gitse hem onlara kardır, hem Kürtlere kardır, hem Ermeniye, Süryaniye, herkese iyidir yani. Bu gözyaşı, bu şey kapanırsa, ağlamasa analar, yani çok iyidir. Adım mecbur atması lazımdır. Eğer atılmasa, mesela atılmasa olmaz. Mesela HDP milletvekilleri diyor mesela biz böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ama mecbur devlet de bir şey yapması lazımdır yani. Ama yok, piyasada şimdi yok. Bahçeli diyor ki Abdullah Öcalan gelsin, masada otursun konuşsun. Ya ama yok, bir şey yoktur yani, ortada bir şey yok. Herkese bugüne kadar mesela biz 93'te güç olduk, Diyarbakır'a geldik. Şimdiye kadar analar hepsi ağlıyor.
Hepsi ağlıyor. Ha o taraf, ha bu taraf, ha kim olursa olsun. Ama şu ana kadar bir şey yok yani. Bu adım atmasına mecbur yani bir adım atması lazımdır.
Ya bu kan yeter dökmesin ha. Yani yazıktır ha. Seni de yazık, beni de yazık değil mi? Ya insan insanı öldürmez. Yani çok yazıktır. Allahu Teala hepimizin yardımcımız olsun. İnşallah çözülür. İnşallah umutluyuz çözülür.